Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Siyah Kalp dizisinin dün akşam yayınlanan bölümünden hemen sonra yeni bölüm fragmanı geldi. Evet arkadaşlar, herkes çok duygulandı. Böyle sahnelerin devamı olacak. Evet, Sevilay ile Cihan evlendiği için Melek büyük bir kırgınlık yaşadı. Ve bu görüntülerde de görüyorsunuz, yeni bölüm fragmanında her şey açığına kavuşurken daha da beterinden oldular. Evet, dört ne yazık ki sevgili olmaya çalıştılar da bu sevdanın sonuna eremediler. Evet arkadaşlar, Siyah Kalp dizisinde gerginlikler devam edecek. Melek nasıl olacak? Nuh nasıl olacak? Sevilay Cihan evliliği devam mı edecek? Hepsini bu hafta izledikten sonra anlamış olacağız. Büyük rekorlar kıran Siyah Kalp dizisinin yeni bölüm fragmanını izlemek istiyorsanız videomu sonuna kadar izleyin. Duygu dolu anlar sizi de duygulandıracak.